Bir Genç Bir Gelecek aslında çok basit bir fikirden ortaya çıktı. Farkındalık. Biz lisede okuyan arkadaşlarımızın farkındalığını arttırmak için bu olaya başladık.
Bir Genç Bir Gelecek'in aslında temel amacı lise çağındaki kararsız ve önünü tam göremeyen öğrenciyi biraz bilinçlendirmek ve biraz onlarda farkındalık yaratmak.
Çünkü aslında bizler de bu yollardan geçtik. Üniversite öğrencileri olarak bizler de onların geçtiği yollardan çok kısa bir süre önce geçtik. Ve şunu fark ettik, baktığımız zaman birçok lise öğrencisi hep aynı sorunlarla karşı karşıya. Bugün dünyaya baktığınızda büyük bir değişim geçiriyor. Meslekler değişiyor, yeni iş alanları çıkıyor, yeni teknolojiler ve bunlar çok hızlı bir şekilde oluyor.
Günümüzde pek çok şey değiştiği gibi eğitim sistemi de değişiyor, dönüşüyor ve sonuçta arkadan gelen yeni öğrencilerin de bakış açıları değişiyor. Ve artık öğrenciler sadece derslere girip derslerden çıkmak istemiyorlar ve kendilerini çok farklı alanlarda da geliştirmek, değiştirmek istiyorlar.
Ancak maalesef eğitim sistemimiz buna çok hızlı bir şekilde cevap veremiyor ve gençlerimiz bunları bilmeden bölüm seçimi yaptığından dolayı ve ailelerin de farkındalığı az olduğu için yanlış seçimlerde bulunabiliyorlar. Çevrelerinden duydukları yanlış bilgilerle hayatlarına yön verebiliyorlar ve hayatlarına yön verirken aslında gelecekteki 40-45 yıl gibi bir süreyi belirlediklerinin farkında değiller.
Aslında bunun kendi ihtiyaçlarımızdan doğduğunu da söyleyebiliriz. Çünkü bu farkındalığın üniversitede oluşması biraz geç oluyor ve bunun lisede, lise öğrencilerine bunun bilincinde olan insanlar tarafından sağlanması son derece önemli.
Dolayısıyla Bir Genç Bir Gelecek aslında tamamen bunun ortadan kaldırılması, daha bilinçli ve farkındalığı yüksek bireyler ortaya koyabilmek için ortaya çıktı.
Bunu da üniversite çağındaki onunla aynı yoldan geçmiş ve belli bir başarı elde etmiş öğrencileri bu lise çağındaki öğrencilerle bir araya getirerek yapmayı amaçlıyoruz.
Zaten bu motivasyon gençlerin içinde var. Bizim Bir Genç Bir Gelecek'le burada olma sebebimiz onların içindeki bu motivasyonu doğru yönlendirmek.
Bizim zaten amacımız öğrencilere bir takım şeyler öğretmek ya da göstermek değil, onların da atölyelerde aktif bir katılım sağlayarak çeşitli şeyler düşünmeleri, aktif bir çalışma, tartışma ortamı yaratmak.
Bir Genç Bir Gelecek'in amacı Türkiye'de girişimcilik farkındalığını arttırmak, girişimcilik ruhunu arttırmak. Biz öğrencilerin mezun olduktan sonra iş arayan değil, aslında birer işveren konumunda olmalarını istiyoruz.
Biz bunun için ne yaptık? Aslında baktığınız zaman Nisan 2015 yılında başladık bu olaya. Planlamalarımıza başladık. Dedik ki ne yapabiliriz? Ve bununla aslında birçok arkadaşımızın da fikirleri, onların bize geri bildirimleri çok büyük katkı sağladı. Biz belli bir grup arkadaşımız oturduk ve neler yapabileceğimize baktığımızda ilk başta dedik ki ilk aşama bizim için üniversite sınavına hazırlanan gençler olsun. Bunun için Akıl Dostum denen bir proje, bir program başlattık.
Gönüllü üniversite öğrencilerinin özel bir süreçten geçirilerek akıl dostu olmalarıyla başlıyor. Bu süreçten sonra daha önce bize başvuru yapmış ve bir takım mülakatlar ve seçimler sonucunda elenmiş öğrencilerin eşleştirmeleriyle devam ediyor. Biz bu gönüllü üniversite öğrencilerine sürecimize katıldıktan sonra akıl dostu demeyi tercih ediyoruz.
Akıl Dostum projesinde özellikle öğrencilerle, lise öğrencileriyle birebir iletişim halinde bulunuyoruz ve onlara gerekli yardımda bulunuyoruz ve bu aslında Akıl Dostum projesinde buluştuğum öğrencilerle tamamen bir abi kardeş ilişkisi artık oldu ve birbirimizle okulla alakalı özellikle gerekli yardımları, gerekli şeyleri paylaştık.
Akıl dostları daha önceden yapmış olduğumuz seçimlerle bizim sürecimize katılan lise öğrencileriyle eşleştiriliyor. Bu eşleştirme bir takım çıktılar sonucunda gerçekleşiyor. Eşleştirmeden sonra aslında akıl dostlarıyla öğrencileri serbest bırakmış oluyoruz. Bu noktada belirli bir yapımız söz konusu değil. Tamamen kişisel ilişkilerle devam eden süreçte akıl dostları öğrencilerin her noktada yanlarında olmaya çalışıyorlar.
Ve burada amacımız çok basitti. Dedik ki biz arkadaşlarımızın, lisedeki arkadaşlarımızın yanında olalım, onlara destek olalım. Onların yaşadığı sorunları, aslında geçmişte de çok kısa bir süre önce bizim de yaşadığımız sorunları yaşamamalarını, bunları önlemeye, bunları çözmeye çalışalım, beraber çalışalım ve bir arkadaş olarak, onların bir arkadaşı olarak bunu başarmaya çalışalım. Ve bu anlamda çeşitli liselerden arkadaşlarımızla beraber Eylül 2015'te programımıza başladık. Sadece bununla yetinmedik. Biz dedik ki sadece akıl dostum yeterli değil. Çünkü aslında temelde bir şeyler eksik. Hani neler eksik diye baktığımızda belli başlı eğitimleri, daha doğrusu alanları öğrencilerin lisede görmediğini fark ettik. Yani bu anlamda da hani neler bunlar diye bakacak olursanız aslında biraz önce bahsettiğim artık bu dünyada değişen ve yeni ortaya çıkan konular söz konusu. Bunlar neler? Baktığınız zaman Mesela ekonomi çok temel bir konu ama Türkiye'de maalesef liselerimizde böyle bir eğitim verilmiyor. Veya kodlama dünyanın artık en önemli noktalarından ve artık herkesin bilmesi gereken bir konu. Dolayısıyla bizdeki kodlama konusunda da bir şeyler yapmamız lazım. Girişimcilik, artık herkesin kendi işini yapabildiği bir dünyada yaşıyoruz ve bunun çok aslında hem zor hem kolay ama en azından bu konuda neler yapabileceklerini anlayabilecekleri bir program ortaya koymak istedik. Ve özellikle Türkiye'de baktığınız zaman sosyal bilimlere verilen ağırlık az. Biz istedik ki öğrenciler sosyoloji, felsefe, psikoloji gibi konularda da, tarih gibi konularda da tartışabilsin. Bu çünkü en temelde bir genel kültür. Genel kültürün ötesinde bu insanın vizyonunu genişleten, bakış açısını genişleten ve olaylara farklı açılardan bakabilmeyi getiren bir konu olduğu için de bunu üzerine yine bir atölye çalışması başlattık.
Bu eğitimler de dikkat ettiğimiz nokta derslerin interaktif geçmesi, uygulamalı olması ve öğrencileri düşünmeye yöneltmesi.
Ve bu projelerde birebir değil, sınıflarda toplu öğrenci gruplarına hitap ediyoruz. Bu öğrenci gruplarına lisede, aslında lise hayatında, lise eğitiminde onların erişemediği ama bizim aslında bunlara bu konuda lise öğrencilerinin yardıma ihtiyacı olduğunu düşündüğümüz konularda onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Merhaba, ben Cem. Boğaziçi Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünü Haziran 2015'te bitirdim. Bir Genç Bir Gelecek'te de borsaya giriş seminerlerini veriyorum. Onların kafasında ekonomiyi biraz daha basitleştirmeye ve günlük hayattan örnekler vererek biraz daha anlamayı kolaylaştırmaya çalışıyoruz.
Bir Genç Bir Gelecek'te Sosyal Düşün Atölyesi'ne liderlik ediyorum. Bu liderliğim süresince aslında atölyeye katılan öğrencilerden hiçbir farkım yok. Sadece tartışmaların devamlılığını sağlamaya çalışıyorum.
Bir Genç Bir Gelecek'te Code Camp atölyelerini yürütüyoruz. Atölyelerde hedeflediğimiz şey öğrencilerimizin derste gördüğümüz bazı teknik konular üzerinden bir ürünler, kendi işlerine yarayacak ürünler ortaya çıkarması ve bunun nihayetinde projeye dönüşebilecek geniş çaplı ürünler üretebilmeleri.
Çalıştayımızın konuları arasında iyi bir takım nasıl kurulur? Bir fikrin şirketleşmesi nasıl gerçekleşir? Türkiye'de bir startup'ın yaşadığı güçlükler ne olabilir? Onları nasıl yenebiliriz? Bu tarz konuları işliyoruz.
Atölyemiz, Sosyal Düşün Atölyemiz aslında psikoloji bilimine dayanmakta. Bu psikoloji tabii ki hani bir bilim olarak teori anlamında çalışmıyoruz. Daha ziyade öğrencilerin günlük hayatlarında kullanabilecekleri pratik bilgiler vermek ve bunlar üzerine düşünmelerini sağlamaya çalışıyoruz. Bu amaçla çeşitli filmleri, makaleleri, metinleri, deneyleri inceliyoruz. Bu deneyleri ve materyalleri incelemekteki amacımız öğrencilerin sadece onları öğrenmeleri ve onlar hakkında düşünmeleri değil, Karşılarına çıkabilecek farklı durumlarda da farklı yorumlar yaparak daha sosyal düşünebilmelerini sağlıyoruz.
Buradaki hedefimiz zamanla birlikte en aşağı kısımdan, toplumun en yeni kısımlarından başlayarak ekonomi bilimini çok daha iyi bir şekilde öğrencilere aktarabilmek ve onların böyle bankacılar çok iyi kazanıyormuş, finansçılar çok iyi kazanıyormuş ya da borsacılar çok iyi kazanıyormuş algısından koparıp ekonomi biliminin ne olduğunu bahsedip biraz da bunu işte borsa gibi çok çok dillendirilen bir ortamla birleştirerek öğrencilere sunmak.
Ayrıca Türkiye'deki başarılı girişimcilerin bu ülkede yaşadıkları sorunları anlamaya çalışıyoruz. Ve onların bu ülkede elde ettiği deneyimlerden biz nasıl faydalanabiliriz, onları anlıyoruz.
Biz CodeCamp'ta atölyelerimizi 3 modül çerçevesinde geliştiriyoruz. İlk modülümüzde programlamaya genel olarak genel konseptine giriş yapıyoruz. Programlama dillerinin farkı, bilgisayarların nasıl çalıştığı, kodların nasıl derlendiği, algoritmaların nasıl oluşturulduğu üzerine dersler yapıyoruz. Daha sonra teknik eğitim kısmımız üzerinde bir programlama dili üzerine odaklanıp bu programlama dilinin esaslarını öğrenip temel basit projeler üzerinden ilk kodlarımızı yazıyoruz ve bunun en son modül kısmında yaklaşık 7-8 haftalık yaptığımız derslerin sonrasında ise bir öğrencilerimizden proje üretmelerini istiyoruz. Proje süreci bu önceki haftalarda öğrenilmiş bilgilerin harmanlanıp ortaya kendi işlerine yarayacak, aynı zamanda programlama bakış açısını getirdikleri bir soruna çözüm üretmek oluyor.
Atölyelerimizde bir farklılık olarak öncelikle bir tanışma oyunları oynuyoruz. Ardından kitap paylaşımı, her seansımızda, her atölyemizin başında okuduğumuz kitaplardan bahsederek birbirimize fikir alışverişi yapıyoruz. Ardından konularımıza geçiyoruz. Yaklaşık 1-1,5 saat kadar bir tartışma yürütüyoruz. Bu tartışmaların konusu daha önceden belirlenmiş oluyor. Zaman zaman teoriler, zaman zaman ünlü bilim adamları, zaman zaman filmler, makaleler, metinler üzerinden ilerliyoruz. Ardından da bir 15-20 dakikalık çalışmalar yapıyoruz. Bu çalışmalara örneğin öğrencilerin o gün akıllarına kalan herhangi bir düşünceyi, herhangi bir fikri ya da bir kelimeyi istedikleri şekilde ifade etmelerini istiyorum. Bu çalışmalarda örneğin bir karton üzerine çeşitli sloganlarla ya da resimlerle ifade ettikleri çalışmaları öğrenciler çalışma sonunda birbirlerine sunuyorlar. Ardından 1-2 hafta sonra tekrar çalışmaları gözden geçirerek o noktada neler hissettiklerini, neler anladıklarını ve ne ifade etmek istediklerini bir psikolojik analizden geçiriyoruz. Bu da hem bizde kalıcı anlamayı hem de sosyal düşünü pekiştiren bir nokta oluyor.
Bir Genç Bir Gelecek'le biz o öğrencilere neler katıyoruz? Onlara gerçekten benim şu an 3. sınıfta, üniversite 3. sınıfta öğrendiğim şeyleri lise 2. sınıfta öğrenmelerini aşılıyoruz. Ya böylece aslına bakarsanız onlar için bir nevi geçit, bir nevi gümrük kapısı denilebilir.
Ve gerçekten çok güzel sonuçlar almaya başladık. Yani bize geri gelen dönüşler çok güzeldi. Gerçekten arkadaşlık çerçevesinde onların bize bakış açıları, bizim onlara bakış açılarımız ve bizim onları yönlendirmekten daha çok aslında bir tartışma, beraber düşünme diyebiliriz buna. Ve günün sonuna geldiğimizde aslında Onların düşünmedikleri şeyleri düşündürttüğümüzden dolayı çok hoşlarına gittiğini ve bunun onlara çok büyük faydası olduğunu gördük.
Buradaki girişimcilik derslerine katılma sebebim başlıca kafamda çok fazla fikir olması ve bunları bir şekilde bir araya getiremiyor olmam. İleride yapacağım meslek, gideceğim okul, ne okumak istediğim konusunda çok fazla ayrı düşüncelerim vardı ve onları hiçbir şekilde kendim birleştiremiyordum.
Şimdi ben üniversiteyi <clears throat> yurt dışında ekonomi bakımından okuyacağım. Ekonomist olmayı planlıyorum. Belki yatırım bankacısı olabilirim. Ve bu yüzden ve Bir Genç Bir Gelecek'te borsa dersleri vardı. Bu yüzden hani Bir Genç Bir Geleceğe iten en önemli faktör buydu benim için. Hani benim geleceğimle ilişkiliydi. Ayrıca hani sadece borsaya giriş değil, hani başka türden dersler vardı. Sosyal düşün gibi, girişimcilikte bunlar da bana fayda verebilirdi ama en önemlisi borsaya girişti ve açıkçası gerçek konuşmak gerekirse hani buradaki öğrendiklerim okuldaki öğrendiklerimden çok daha yararlıydı.
Yani bu girişimcilik derslerine başladığımızdan beri mesela bir tane Venn diyagramı yaptık ve bunların içinde iyi olduğumuz konular, yapmayı sevdiğimiz şeyler ve insanların ihtiyaçları vardı. Hepsini ben mesela normalde kendim düşündüğümde bunları bir şekilde bağlayamıyordum ve ileride ne yapacağım konusunda kendimi endişeli hissediyordum. Ama mesela bu Venn diyagramını yaptıktan sonra ve herkesinkileri de sunup işte paylaştıktan sonra farkına vardım ki ortada birleşen şey gerçekten somut bir şey ortaya çıkabiliyor. Ve bu girişimcilik derslerinde de kişisel olarak değil ama topluca bir danışmanlık gibi geldi bu bana birazcık da. Hani hepimizin aklındaki soyut düşünceleri somutlaştırdı gibi geldi.
Normal bir sınıf ortamından hani bence şöyle daha iyi. Hani mesela gelecekte hani üzerine ders yapacağım şeylerini şimdiden öğreniyorum. Mesela borsa ile ilgili hani daha önce de araştırma yapmıştım tabii ekonomiyle ilgili bildiklerim şeyler vardı. Ancak hani genelde internetten araştırma yapılarak bilinmeyecek şeyler hani ya da böyle öğrenilecek şeyleri burada öğrendim.
Ve yine biz Ocak 2016 itibariyle atölye çalışmalarımızı başlattık. Şu anda 4 tane atölye çalışmamızı gerçekleştiriyoruz. Girişimcilik, kodlama, sosyal düşün ve finans üzerine. Bunun yanı sıra belli başlı okullarda da özel çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Bu özel çalışmalarımız da yine aslında okulların da ihtiyacına göre oradaki hocalarımızla, öğretmenlerimizle de konuşarak konsepti belirleyebiliyoruz. Bu anlamda sosyal sorumluluk ve biyoekonomi çalışması atölyesi de çalıştığımız okullarla gerçekleştiriyoruz. Ve şöyle bir faydasını gördük. Öğrencilerden bize geri gelen bildirim, Daha önce yapmadıkları, daha önce düşünmedikleri noktaları düşündükleri ve olaylara farklı açılardan bakabildikleri için artık günün sonuna geldiğinde, lise dönemi bittiğinde, üniversite seçiminden önce dünyada neler olduğunu, Türkiye'de neler olduğunu, neler değiştiğini, teknoloji açısından veya farklı anlamlarda nerelere gidebileceklerini, neler yapabileceklerini daha iyi anlamalarına yardımcı olmaya çalıştık.
Bence çok faydalı olduğunu düşünüyorum ve ilk senesi olmasına rağmen çok da gelişmiş ve hani nasıl ne ders verileceğini veya nasıl aktif bir şekilde hem öğrenciler hem de bize bu dersi veren üniversite öğrencisinin nasıl konuşacağını çok iyi bildiğini düşünüyorum. O yüzden herkese tavsiye ederim.
Ayrıca öğretmenlerin yaptığı dersler eğlenceli ve öğrenciyi de dersin içine katarak öğretiyorlar. Ve yine dediğim gibi burada eğer gelecekle ilgili mesela gelecekte girişimci olacaksan girişimcilik dersinden öğreneceğin şeyler senin okulda hani lisede öğrendiğin o 4 seneden çok daha değerli olacaktır.
Amacımız Bir Genç Bir Gelecek'te çok çok daha fazla gence ulaşmak ama biz bunu sağlıklı bir şekilde yapmak istiyoruz. Dolayısıyla beraber çalıştığımız üniversiteli arkadaşlarımızla çok dikkatli seçmeye çalışıyoruz. Bence bizim en önemli özelliğimiz bu. Yani baktığımız zaman üniversiteli arkadaşlarımızı direkt olarak hadi gel sen de bize yardımcı ol şeklinde değil de onların da farkındalığı yüksek olmasını ve farkındalık kazanmış olmalarını bekliyoruz ki bunu lisedeki arkadaşlarımıza düzgün bir şekilde aktarabilsinler. Dolayısıyla şu an bünyemizde bulunan, bizle beraber çalışan, gönüllü çalışan tüm arkadaşlarımız gerçekten de kendi alanlarında fark yaratan, farkındalığı yüksek, ne yapmak istediğini, hayatta nereye gitmek istediğini bilen ve bunu öğrencilere düzgün bir şekilde aktarabilecek arkadaşlarımız. Bu noktada da Bir Genç Bir Geleceği ben ileride baktığınız zaman çok daha geniş kitlelere, Türkiye'nin farklı illerinde çalışan bir platform olarak görüyorum ve bunun çok çok daha güzel yerlere geleceğine inanıyorum. Bizim amacımız üretken, düşünebilen, kendi farkındalığını en üst seviyeye çekebilmiş ve bizlerin deneyiminden faydalanarak kendi bu yolda deneyim elde etmiş gençler ortaya koyabilmek.
İleriye yönelik düşündüğümüzde gerçekten çok büyük bir adım olacak ve ben inanıyorum ki Bir Genç Bir Gelecek mezunları kendileri ortaya attıkları projelerle çok büyük yerlere gelecekler.